Seyirciler, Yemekteyiz programına hoş geldiniz. Bugün programımızda harika bir Aysel Hanım Süreyya Hanım'a yemek yapacak. Hadi o zaman. Merhaba Aysel Hanım. Merhaba. Nasılsınız bugün? İyiyim. Bu programda yüzünüzü göstermeyeceksiniz çünkü aileniz izin vermiyor. Biliyorum. Ama şöyle tabloyu göstereyim. Kur'an-ı Kerim. Evet. Şöyle evimi göstereyim. Yani şöyle koltuklarım var benim. Koltuk almaya param yetmedi. Ve bekarım. Aslında bir evliyim ben. Kendinizden biraz bahseder misiniz Aysel Hanım? Ben evliyim. Ve evliyim ve 42 yaşındayım. Aysel Hanım gerçekten mi? Arkadaşlar aslında 10 yaşındayım. Ve annem ve babamla yaşıyorum. Bu sadece video. Aysel Hanım, peki şey, evet. Kaç yaşındayım demiştiniz? 42 yaşındayım ve 42 yaşında evliyim. Peki ne, kaç yaşında evlendiniz? Ne oldu ya kardeşim ya? Kardeşim ne oldu? Şey merakımdan. Merak derler. Dın, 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 dın. Öyle değil değil mi? Yok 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 öyle değil. O zaman ben yemeğe başlayayım. Yemek bir bardak su. Yemek bu mu? Şey aslında yemek sürpriz olsun. Tamam, yemeği hazırlayın. Yemek çok kolay. Kendiniz yaptınız değil mi? Yok, aldım. Alıp da oluyor. Hadi markete gidip listenizdekileri alın. Listeye gerek yok ki. Hemen yemeğimi yapıyorum. Kendim de yiyeceğim tabii. Şöyle bir bardak su. Bir bardak su da şuraya. Yemek hazır. Yemekteyiz programında benim yemeğim bir bardak su. Sadece bir bardak su içeceksiniz.
Mami bardak bir su.
Sadece bir bardak su içeceksiniz. Yemek yapmayacağım. Sadece bir bardak su.
Evet, bir bardak su.
Çıkacağız.
Hemen içiyorum.
Getirecek arabayla. Ondan sonra Beyza'ya bırak.
Çok güzel su.
Bardak su.
Tamam, bırak. Hayır.
Su çok güzel.
Saat kaç?
Abla Hümeyra abla video çekiyorum. Göstermez ki.
Bana ne?
Ha, tamam. 13:15.
Tamam.
Evet. Yemekteyiz programımız bu kadardı. Aysel Evet.
Yemekteyiz mi çekiyorsun?
Aysel Hanım sadece bir bardak su yaptı.
Neden böyle konuşuyorsun?
Aysel Hanım sadece bir bardak su içirdi ve yemeğini bitirdi.
Ben
Çünkü Aysel Hanım yemek yapmadı.
Gerçekten YouTube'a mı Atıyorsun?
Evet, 3 dakika oldu.
Salak mısın? Bunları kim neden izlesin yani?
Ben bilirim. Ama 3 saat.
Ya evet, Yemekteyiz programında Aysel Hanım sadece yemek olarak bir bardak su yaptı. Onu da hemen bitirdiler.
Ben yaptım. Ben de.
Hayır, sen yapmadın, yemeği ben yaptım. Hatta yapmadım, Abant suyu aldım. Buradan da bir reklam çıkardım. Abant suyu çok güzel. Bir tane su içmiştim, musluk suyu yapmışlardı ona. Onu musluk suyu koymuşlardı. Hiç temizlemeden kandırmışlardı bizi. Ama söylemiyorum hangi marka. Evet. Evet, bir tane daha jüri var. Ona da bir kahve yaptım. Şöyle vereyim mi? O da Hümeyra. O da benim bir jürim.
Ay sen niye bugün bağırıyorsun ya?
Ben buradayım.
Ay.
Evet, bugün 3 tane jürim vardı. Öyle mi? Evet dış ses. 2 tane kahve yaptım. Süreyya Hanım'a bir bardak su, 2 bardak da kahve yaptım. 2 tane jürime 2 bardak kahve, bir tane jürime bir bardak su. Evet.
Siz şu suyunuzu içtiniz mi?
Şimdi.
Hadi için.
Evet.
Kahve tabağımı ben.
Eda Hanım ve Hümeyra Hanım kahvelerini içecekler ama Eda Hanım süt tozlu istedi. Öyle mi? Doğru mu duyuyorum? Evet dış ses. Ne zaman peki? Şimdi kendi süt tozunu ben koydum. Ona kahvelerini içsin, bana puan verecekler. Puan verecekler.
Mama parmağı.
Yani. Yani ya. Süreyya Hanım bir dakika. Herkes en sonunda puanını alacağım. O zaman bu kadardı.
O kadar da parlak bir fikir.
O zaman bu kadardı yemekteyiz. Jüriler yemekleri bitirsin, geri döneceğiz programa. Evet, sette programda bir sorun çıktı, üzgünüm. Jüriler kahvelerini bitirsinler, bana oy verecekler.
Ay bir susun ya.
Evet, şimdi
Vallahi bir gidin. Ben sizi buradan göndermedim mi?
bir dakika yenge.
Ay sen.
Anne tamam bir sal, dur bir dur dur. Bak gitmeyecek yoksa. Allah Allah.
Kaç puan veriyorsun? Hümeyra Hanım 0 puan. Peki Eda Hanım kahveye kaç puan veriyorsunuz?
Sıfır.
Süreyya Hanım suya kaç puan veriyorsunuz? 1 puan. 1 puanım oldu. Peki şimdi kaç puan veriyorsunuz Eda Hanım?
Kendime kafein deposu yapacağım.
Şimdi kaç puan veriyorsunuz Eda Hanım? Kahve içtiniz şimdi yine bir kere. Şimdi kaç puan?
Nereden çıktı?
Kızım sussana. Hadi git tamam. Git tamam.
Jüriler çok sert. <laughs> Evet. 1 puan aldım. 2 jüri 0 puan, bir jüri 1 puan.
Jüri falan.
Yani bugün en düşük puan alan oldum.
Ama Aysel abla olmaz ya onlar.
Yani programımız bu kadardı. Bye bye.